Ne zamandır arayamadım seni Sarp. Fırsatım olmadı.
Daha bugün senden bahsettik biliyor musun Taylan'la? Sabah toplantımız vardı.
Öyle mi? Ne konuştunuz?
Hiç. Hale nasıl diye sordum. İyi dedi, o kadar.
Öyle birden aklıma düştün. Uzun zaman oldu. Ee, bugün beraber bir yemek yiyelim mi?
Senin için her zaman vaktim olduğunu biliyorsun. Söyle bakalım kaçta nereden alıyorum seni?
Yok, sen alma, ben gelirim. Ee, o zaman hazırlanayım. Akşam üzeri tekrar konuşuruz.
Olur, bana uyar.
Tamam, görüşürüz.
Hale arkadaşlarıyla mı buluşacakmış Taylan?
Evet anne.
Dışarı çıkarken gördüm. Bayağı bir süslenmişti.
Neden birlikte çıkmadınız oğlum?
Onlar artık ayrı ayrı takılıyor anneanneciğim.
Çetin, üzme artık kendini canım. Bir dahaki sefere daha dikkatli olursun. Deden de vaktiyle iş konusunda ne hatalar yaptı. Değil mi hayat?
Dedeciğim ben kimliğimi çıkarttım bu arada. Siz sormadan söyleyeyim.
İyi. Gidin hemen nikah işlemlerine başlayın.
Başlarız. Değil mi aşkım?
Olur.
Hemen yarın modacımdan senin için randevu alacağım. Gelinliğini seç, hemen provalara başlasınlar.
Aşkı Tom'la birlikte seçeriz. Ama düğünden önce görmesi uğursuzluk getirir değil mi? Ay yok sen gelme istemiyorum.
Çetin'in bu aralar fazla vakti olmayacak. Şirketin bütün birimlerinde sırayla staj yapsın istedim. Taylan sen ayarlamaları üstlenirsin.
Ben şirkette çalışmak istemiyorum dedi.
Çalışacaksın.
Kusura bakma ama artık bana kimsenin bir şey dayatmasına izin vermeyeceğim. Müsaadenizle.
Hayda.
Şu tavra bak.
Tamam baba. Siz üstüne çok gitmeyin. Ben konuşurum onunla. Afiyet olsun. Hale, neredesin?
Ee, Sarp'la yemek yiyoruz.
Sarp'la mı? Hale ne diyorsun sen? Ya ne yaptığının farkında mısın?
Canım sonra konuşuruz.
Buraya ilk geldiğimiz gün hatırlıyor musun? Ben sen Taylan.
Hatırlamaz mıyım? Nasıl unuturum? Masalardan birinin örtüsüne basıp üstündeki her şeyle birlikte yere kapaklanmıştı. Ay nasıl rezil olmuştum ya. <laughs> O kadar da sarhoş değildim.
Değildi.
Bir kız vardı yanında. Hayal meyal hatırlıyorum. Sevgilin miydi?
Yo, değildi. Arkadaşlarımdan biri. Hem ben o sıralar sana aşıktım.
Biliyorum.
Ve sen tabii ki kocana aşıktın. Hala da öylesin. Ya şu Taylan'ı ne kadar kıskanıyorum biliyor musun?
Öyle mi?
Yıllardır gözünün ondan başkasını görmüyor. Bu o kadar açık ve net ki. E ne yapalım? Bize de aşkımızı kalbimize gömmek kaldı değil mi? Hale. Sen beni niye aradın?
Kendimi denemek istedim herhalde. Yani bir mutluluk fırsatını kaçırdım mı bilmek istedim.
Benimle mi?
Hı.
Taylan'a artık aşık değil misin?
Aşığım. Bunu bu gece bir kere daha anladım.
Hadi dostluğumuza içelim o zaman.
Dostluğumuza.
Ama bak, bir gün o yakışıklı ve karizmatik kocanı bırakıp bana gelmeni bekleyeceğim. Aklında olsun.
Olsun.